Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ulaş Demir. Bugün sizlerle Very Organized Thief oynuyoruz. Ee, oyunun aslında asıl amacı bir hırsızsınız ve eve giriyorsunuz. Bir listeniz var ve bu listedeki bütün ürünleri alıp kaçmak. Tabii ki de evde de bizim de kaçtığımız başka birisi var. Ee, anladığım kadarıyla ev sahibinden kaçıyoruz. Slender gibi bir oyun. Ee, fakat tabii ki de sadece içeriği değişmiş. Hırsızsınız ve not bulmak yerine sadece çalınması gerekenleri çalıyorsunuz. Ayrıca böyle değişik oyunların gelmesini de istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve solda çıkan abone ol butonuna da basarak videolardan daha hızlı bir şekilde haberdar olmayı unutmayın. Şimdi tamam. Hı hı. Evet. Evde bir e, yaşayan birisi olduğunda hatırlatayım tekrardan. Yani bir nevi adamla saklambaçta oynuyoruz. Şimdi televizyon çalmamız gerekiyor. Dijital kamera lazım. Şunu alayım. Tamam. Ee, barbekü, oyun konsolu. Oyun konsolu bu mu? Oyun konsolu şu PlayStation galiba. Aynen. Başka? Ee, dijital kamera. Dijital kamera büyük ihtimalle yukarıdadır. Tablet. Belki buralarda bir yerde olabilir. Bu ne? Office key. Office key'e ne gerek var? Yine de al- alayım mı acaba? Çünkü e, bildiğim kadarıyla evin gizli yerlerinde gizli şeyler de var. Evin gizli yerlerinde gizli şeyler. Çok garip oldu. Ha, ışığı açıp kapatabiliyoruz da güzel. Kapan. Yalnız ses çıkarttık baya. Neyse. Ee, kettle onu bilmiyorum. Bicycle'ı çalarız. Çalarız. Gold, gold bar. Tamam. Bu arada bu evi ben bir şey fark ettim. Ee, Slender'daki o şeye benziyor. Slender'ın hani ilk başta girdiği bir ev var ya. Daha doğrusu Slender oyununda ilk girdiğimiz ev. Hmm, aramaya devam et diyor. Tamam. Barbekü. Alalım onu. Başka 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 dijital kamera lazım. Başka altın bar. Hmm. Bu laptop. Tablet değil galiba. Bakalım. Hayır, tablet değil. Ee, ama onu da almak ister. Evet. Ee, bu sürekli çalan saatler falan işte. Daha doğrusu oyunlarda, indie oyunlarda çalan saat mantığı. Yanlış anlamadıysam eve kaçmamız gereken birisi geliyorsa oluyormuş. Ha, bu locked, anladım. Para siteyi, onu da alırız. Sorun yok. Alalım. Şifre, kasanın şifresi belki olabilir. Dijital kamerayı alalım. Sen nesin? Sen hiçbir şeysin. Bu ne? Hiçbir şey. Tamam. Ee, kettle galiba bildiğimiz kettle oluyor.
Onun dışında başka bir şey. Ne oldu lan, kapı içimden geçti. Bakalım. Kettle. Aynı zamanda evdeki adamdan da korkuyorum. Bir anda önüme çıkar falan hani. Şunu kapatalım. Şu kapıyı şöyle açalım. Heh. Para. Dergiye ihtiyacım yok. Ayıcığı alayım mı acaba? Yanımda götürürüm ekstra olarak. Açıl. Tamam. Güzel. Gelen var mı? Hayır, yok. Tamam. Ee, bir tane daha televizyon alsak sorun olur mu? Bir tane daha alalım. Yok, gerek gerek yokmuş. Demek ki aldırmıyor. Aa, geldi. Adam geldi. Evet, adam geldi. Şimdi ne yapıyoruz? Aa, girdi direkt. Aa! Gördü direkt. Kaç. Geliyor. <laughs> Dur. Ulan nasıl gördün beni oradan şerefsiz. Dur. Dur lan. <laughs> Lan cam kırma. Aa, bu adam bizi sikecek, tamam. Anladım. Ah! Abi harbi diyorum, oyun normalde korkunç değil. Niye bende böyle bir tepki yap tepki verdi? Aa bak. Aha. Anam. Yakaladı. Bir daha. Bir daha. Geçer misin? Heh. Şimdi. Demek ki adam belli bir zamandan sonra geliyor. O zaman hemen hızlı bir şekilde çalalım abi. Ee, mobile phone'a gerek yok. Daha sonra Jewelry box. Hmm. Elmas kutusu gibime geliyor ama tam emin değilim, güvenemiyorum. Computer Tower. Bilgisayar masası mı oluyor Computer Tower? Ee, kötü oldu ya. Listenin değişmesi kötü oldu. O kadar şey bulmuştuk. Neyse, eşyaların yerleri en azından aynıdır herhalde. Şurayı açalım bir. Heh. Şu parayı alalım.
Şunu da alalım. Jewelry box'ı da alalım. Ee, tablet lazım. Niye kapı kilitli ki? Aa dur, kapı kilitliyse dur. Bekle. Gel. Gel buraya. Açacağım şimdi. Hırsız adam. Seksi hırsız adam. Evet, adamın ofisine girdik. Ee, kasayı çaldık. Başka, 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 başka. Ee, dijital kamera diyor. Şunu da alalım, az çok para eder yani. Aa, alamıyor muyuz? Tamam, bırak. Gerek yok o zaman. Ee, gitar. Bu ne? Hap çekmiş gibi. Radyo, tablet. Tablet, tablet nerede? Tablet bu mu oluyor? Hayır abi, tablet bu olmuyor. Tablete ihtiyacım var. Dijital kamera. Dijital kamera neredeydi? Üstteydi yanlış hatırlamıyorsam. Ama burada değildi. Şu odada mıydı acaba? Acep. Radyoyu alalım. Ee, mobile phone, cep telefonu. O yok. Ya da belki de çekmecelerde mi? Aa, para. Adamlar çok iyi ya. Deste deste parayla dolaşıyorlar. Kamerayı da aldık. Deste deste para. Çekilir misin? Ha. Ee, burada bir şey yoktu. Tamam. Saat on iki oldu, anladım. Ee, başka? Painting. Onu bulamadım. Cep telefonu. Cep telefonu verebilir misin acaba? Şunu alayım. Evet. Güzel. Nice. Başka? Başka? Aa, bulamıyorum ya. Bu ne? Bir an dedim adamı dövebiliyor muyuz? Dövsem çok güzel olur ama. Adamı döverim, komple evdeki her şeyi alırım. Ve şu ne? Ha, painting. Abi resim. Hayır değilmiş. <laughs> Tableti alayım. Saati, saati götürebiliyorsam saati de götüreyim diyecektim. Abi cep telefonu nerede? Koskoca evde bir cep telefonu bulamıyorum. Ve tabii ki de resimlik bir şeyler. Resimlik. Ha, ışığı yakabiliyormuşuz, tamam. O zaman kapat şunu. Boşuna yakmışız. Boşuna beklemişiz o kadar. Ya da aramışız. Ne bileyim işte, anlayın. Şimdi iddiaya varım. Ben üstteyken gelecek adam. Ha siktir. Kaç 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 kaç. Evin sahibi geldi.
Umarım görmez ya. Hadi gir içeri. Direkt koşa koşa kaçacağım. Rushlayacağım. Hadi seni pislik. Çabuk gel buraya. Selam. Kızmadı. İyi bir ev sahibiymiş. Lav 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 lav. Böyle de kaçarım. Ee, bin üç yüz otuz dokuz dolar kasabilmişiz dört dakika on beş saniyede ve cidden çok organize bir hırsızmışım. Ee, güzel bir oyun. Oyunu eğer indirmek istiyorsanız videonun açıklama kısmında oyunun linki bulunuyor. Ee, onun dışında böyle değişik oyunların da gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve yorumlarda daha fazla değişik oyun için oyun adları önermeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Kendinize bakın. Hoşça kalın ve bay bay.